Bilinen tarihi neredeyse 3000 yıl eskilere uzanan bu eski ve muhteşem şehir, yaşadığı yıllar içinde büyük uygarlıkların yıkılışlarını gördü, sonra yerine yenilerinin kurulduğunu. İmparatorlukların bu herkesi kıskandıran görkemli başkentinin dört bir yanı bambaşka kültürlerin mirasıyla süslendi. Ve bütün kültürler iç içe geçerek, birbirine karışarak İstanbul'un köklü tarihini oluşturdu. Doğu Roma ve Osmanlı İmparatorluklarının hem yükseliş hem de çöküş dönemlerine tanıklık eden İstanbul, tarihin en önemli dini eserleri, sanat değeri tartışılmaz mimari eserlerle çevrildi. İstanbul, imparatorluklara başkent olduğu gibi efsanelerin de başkenti oldu. Şehrin neredeyse her sokağına ait efsaneler yaşadı ve dilden dile dolaştı. Geçip gitmiş iklimlerin yazdığı masallar bugün hala taptaze. İstanbul topraklarında ağırladığı medeniyetlerden hatıralar taşıyor. Ancak İstanbul'a ait pek çok sembol mekanın, abidenin, eserin ve daha da önemlisi İstanbul'un o aşina olduğumuz silüetinin mimarı Türk İslam medeniyeti oldu. Türk İslam sanatının en güzel örnekleri bu rüya şehrin sokaklarını ve meydanlarını süslüyor. Türk İslam medeniyetinin en önemli kültür eserleri, büyük alimlerin ve ilim adamlarının eserleri İstanbul kütüphanelerinde okunuyor. Ve asırlar öncesinden gelen hoşgörü iklimi yine İstanbul'un semalarında esiyor. İslam medeniyetinin en önemli başkenti oldu İstanbul. Günümüzde de bu önemini kaybetmiyor.
Tarihi Yarımada İstanbul'un ön sözü adeta. Şehrin asırlık tarihini ayna tutuyor ve her dönemin izlerini üzerinde bir nişan gibi taşıyor. Dünyanın en eski kapalı çarşısını, her devrin kalbinin attığı Sultanahmet Meydanı'nı, Osmanlı Hanedanı'nın ikametgahı Topkapı Sarayı'nı, dünyanın ayakta kalmış en önemli mimari eserlerinden biri sayılan Ayasofya'yı, bir zamanlar şehri çepeçevre saran surları, tarihi yarımada müşfik ve güçlü hafızasıyla koruyor, saklıyor. Divan şairleri İstanbul'un kendine has ritmiyle süslediler beyitlerini. Yüzyıllar geçti, şiirler, romanlar, filmler İstanbul fonuyla süslendi, İstanbul'un renkleriyle boyandı. Yedi tepe üzerine kurulu bu şehir, geçirdiği pek çok felakete rağmen hala alımlı ve güzel. Geçmişe ait çehresini değiştiren onlarca yangına rağmen hala tarihin derin izlerini taşıyor. İstanbul'da değişmeyen bir şey var. Şehir hala boğaza aşina güneşin ışıklarıyla konuşuyor. Vapur düdükleriyle, martı ve dalga sesleriyle konuşuyor İstanbul. Şehrin renkleri solduğunda, ufuk alev alev yandığında, sular altın ve erguvan renkli ışıklar saçıyor. Boğaz içinde sularla ışıkların oyunları büyülü bir canlılıkla yansıyor. Bazen mehtap sularda ıslanarak, sular mehtapla ışıklanarak bir rüya manzarasına çeviriyor boğazı. Ay bu denizi ve geceyi seyretmekten bıkmıyor. Suları avuçlayıp biraz mehtap toplamak geliyor içinizden. Boğaziçi. Osmanlı medeniyetinin en nadide mimari eserlerinin kıyısında inci gibi sıralandığı, şehri ikiye ayırırken kıtaları ve kültürleri birleştiren Nehri Aziz'dir. Boğaz'ın kıyıları ve tepeleri bahar aylarında kendine has bir renge bürünür.
Boğaz kıyısına dizili yalıların hemen yukarısında ağaçlıkların başladığı sırtları süsleyen bir gerdanlık vardır. Sadece baharda takar bu gerdanlığı Boğaziçi. Beyazdan başlayıp pembeye dönüşen bu gerdanlık erguvandır. Bu erguvani renktir İstanbul'a baharın geldiğini haber veren ve baharın en güzel karşılandığı ve doya doya hissedildiği yerdir Boğaziçi. Boğaziçi erguvani, şiirler erguvani, şarkılar erguvanidir bahar başlayınca. Geçmiş yazların hatırasından kalan bir yaşama hasretiyle şehir içinizde büyür, eski şarkılar dolanır dilinize. Önce rüzgar fark eder baharı. Toprak yumuşar, çimenler, çiçekler, tomurcuklar gülümser. Kuru tabiat fark ettirmeden canlanır. Kuru dallarıyla salınan ağaçların ne zaman yeşillendiğini anlayamazsınız. Sanki bir sabah uyanırsınız ve tabiat canlanmış, renklenmiştir. Estetik, renk, ses, koku, nefes, tazelik. Hepsi aynı mevsimde hayat bulur. Tabiat biz görsek de görmesek de her an, her saat, her mevsim içinden gelip geçenleri yeniler. Tabiat her bahar yeniden ve en baştan teslim olur. Önce yemyeşil serin çimenler üzerinde papatyalar görünür. Sonra laleler bütün güzelliğiyle şehre hakim olur. Derken şehir erguvani bir renge bürünür. Bir mucizenin tam ortasında tabiatı seyre koyulunca şehirlerin kibrini örten yeni mevsimin güzellikleri serilir önümüze. İnsan eli değmeden büyüyen, daha büyümeden açan ve her bahar bir kartpostal gibi ışıldayan erguvan saltanatına kapılır gider şehrin sakinleri. En görünen rengi pembedir erguvanın. Biraz mor, biraz mavimsi. Doya doya baktırmaz kendine. Baharın ilk çiçek açan ağacı olmasa da baharın en renkli ağacıdır erguvan ve o muazzam çiçekleri sadece 15-20 gün gösterir rengini. Önce çıplak dallarında salkım salkım kümelenmiş akasyaya benzeyen çiçekler açar. Eflatun pembe renkli çiçekleri ağacı adeta bir çiçek topuna çevirir. Kalp şeklindeki yaprakları ve körpe filizleri daha sonra kırmızımsı erguvani renkte belirir. Sonra yeşile döner ve bu renk cümbüşüne sonbaharda sarı ve farklı tonları da eklenir.
Bir erguvan ağacının çiçeklenmesi için en az 5-6 yıl gerekir. Akdenizlidir erguvan. Baklaya benzer meyvesi, yeşil yapraktan kalbi ve eflatun rengi çiçekleriyle Nisan sonu ve Mayıs başında arz-ı endam eder. Bazen şaşırtır hayranlarını, erken gelir mor bulutlar şehre ve daha Mayıs gelmeden bırakıp giderler yerlerini yeşil yapraklara. Erguvan nakşa gelmeyecek kadar hayatın içinde durur ve bir sevgiliye sunulamayacak kadar kısa ömürlüdür. Zaten topraktan başka yerde tutunamaz hayata. Solar gider. Kısacık bir vakittir erguvan mevsimi. Bir görünür, bir kaybolur. Erguvanın rengi utancın efsanesinden geliyor. Ama İstanbul'da neşe buluyor, coşup boğaz içine taşıyor.
Erguvan İstanbul'un yerli ağacı. İstanbul'un yamaçlarında, Erguvan Boğaziçi'nin yamaçlarında hüdayi nabit, yani kendiliğinden çıkan bir ağaç. Çok da nazlı değil, yani böyle çok da tırpanlanmış, çok da kesilmiş, biçilmiş bir ağaç. Buna rağmen hala varlığını sürdürüyor. O bakımdan İstanbulluların, İstanbul'da yaşamasa bile İstanbul'a gelenlerin mutlaka Erguvan mevsiminde gelip şu erguvanları seyretmelerini istiyorum. Şair Ziya Osman Saba diyor ki, düşünceli yürürken bir yol dönemecinde çıkacak önümüze beyaz dallarla bahar, hatırlatacak bize şen çocukluğumuzu, erguvanlı bir bahçe, mor salkımlı bir duvar diyor. Evet, İstanbul'un bahçelerinde mor salkımlar duvarları süslerdi. Erguvanlar da rengini güzelleştirdi. Mutlaka beyaz çiçekleriyle işte filbahriler de açmış bu mevsimde. İstanbul baharda, ilkbaharda, erguvan zamanında mutlaka gezilmesi gereken bir şehir.
Erguvan bir rengin de adıdır aynı zamanda. Erguvani, eflatunla kırmızı arası bir renktir. Romalılar sadece asillerin giydiği statü sembolü giysilerde kullanılmak üzere yüzlerce deniz yumuşakçasını yok ederek erguvan çiçeklerine benzer bir renk elde ederlerdi. Doğal yollarla üretilen en zor renk olduğu için bir zenginlik ve güç belirtisiydi. İmparator dışında hiç kimse mor pelerin takamazdı ve halkın bu rengi kullanması yasaklanmıştı.
Erguvan edebiyatın bitmez tükenmez hazinesi. Hemen her klasik İstanbul romanında geçer. Hemen her şairin şiirine düşer. Şiirlerde sevgilinin yanağıdır, dudağıdır, aşk ateşidir, kanlı gözyaşlarıdır. İstanbul'a çok yakışan bu ağaç, Homeros'un İlyadası gibi eski metinlerde de geçse hep İstanbul'la anılır. İstanbul'un en çok da Boğaziçi'nin imzasıdır. Eski edebiyatımızda hemen her şairin şiirinde bir erguvan vardır ve hepsi bir başka özellik ve güzellik taşır. Yusuf Has Hacip'ten Nef'i'ye, Lami Çelebi'den Fuzuli'ye ve Şeyh Galip'e bir bahar klasiğidir Erguvan. Baki'nin ağaçlar içinde en sevdiği, kendi başına bir sefahat olan Erguvan'dır. Baki sadece bu ağacı sevmekle kalmaz, sevgilisini erguvan elbiselerle giydirir ve erguvan üzerindeki çiğ damlalarını görünce yakut ve mercanla süslü bir fidan sandım der. Nef'i, İstanbul tepelerinde arz endam eden yaseminlerle erguvanı sarmaş dolaş kılar, birbirine yakıştırır. Şeyh Galip, gül mü güler, erguvan mı ağlar diye sorar. Fuzuli ise Erguvan'ın her yaprağını dile getirerek Hazreti Ali'ye methiye yazar. Nef'i'ye göre ilkbaharın gelmesiyle birlikte açan erguvan ağacı sanki her tarafa alev saçmaktadır. Kutadgu Bilig'de içinden erguvan geçen bir baharı anlatır Yusuf Has Hacip. Renklerin ve ağaçların şüphesiz en şiirselidir erguvan. Erguvan renk şenliğiyle, güzeller güzeli biçimiyle edebiyatçıları etkiler ve çağdaş Türk edebiyatına da salına salına girer. Orhan Veli de şiirinde ona dokunur. Hilmi Yavuz'a Erguvan şairi dense yeridir. O Erguvan sözlerin sahibidir. Edip Cansever, olanca görkemiyle Erguvan İmparatorluğu diye bahseder Erguvan mevsiminden. Bir Erguvanlar vardı. Pembe mi desem, deli mi desem diye sorar Necati Cumalı. Bir İstanbul aşığı olan Süheyl Ünver de Erguvanların izini sürer. İstanbul'a dair yüzlerce araştırması ve makalesi yayınlanan Ünver, Erguvanları nasıl ve nereden seyretmek gerektiğini de söyler. Neden İstanbul'da Mayıs'a Erguvan demezler? Neden Boğaziçi'ne Erguvan Boğazı demezler? Aklım ermez. Erguvan'ı Boğaz'da vapurdan görmeli. Karadan geçip gitmek hem Boğaz'a ve hem Erguvanlara hakaret.
Ahmet Hamdi Tanpınar, kültürümüzde gülden sonra adına bayram yapılacak ikinci çiçek Erguvan'dır der.
Türkler bu coğrafyaya geldiği zaman tabii ki bütün güzelliklerini İstanbul'u yeniden imar ederlerken bu güzel ağacı da fark etmişler. Bizim bütün divan şairlerimiz, bütün edebiyatçılarımız tarihteki Erguvan'la ilgilenmişler. Genelde Erguvan'ın sevgilinin yanağına, kızarmış yanağına benzetilmiş, böyle bir ilişki kurulmuş. Halk şairlerimiz de yazmış. Mesela diyor ki Gevheri, saçı sümbül yanağı erguvan olmuş diyor sevgiliden söz ederken. Kaşı keman, saçı sümbül, yanağı erguvan olmuş diyor. Dolayısıyla bütün şairlerimiz yazmışlar. Yahya Kemal yazmış Erguvan dizeler. Ahmet Hamdi Tanpınar, bütün edebiyatçılarımız Erguvan'la ilgilenmişler. Yani güzel sanatlarla uğraşan ressamlarımız Erguvanları resmetmişler. Dolayısıyla Erguvan bütün sanatseverlerin ilgisini çekmiş bir güzellik. İstanbul güzelliği, İstanbul'un rengi Erguvan.
İstanbul'u ve Erguvan'ı birbirine bu kadar yakıştıran ve bir araya getiren belki de şehrin kuruluşuna dair efsanedir. Bir efsaneye göre İstanbul Erguvan zamanı kurulmuştur. Milattan önce 300'lü yıllarda surlar bitirilip şehrin açılışı yapıldığında mevsim Erguvan mevsimidir. O gün 11 Mayıs olarak kabul edilir. Yani İstanbul'da Erguvanların açtığı doğal bir dekor halinde şehri süslediği günlerden biri. Bir sabah İstanbul Boğazı'nın iki yakasındaki korular aniden morumsu pembe eflatun bir bulutla kaplandığında bilin ki bahar gelmiştir. Erguvan zamanı İstanbul, mahmurluğunu üzerinden atmış, yeni bir coşkuya uyanmıştır. Coşkuyla açan erguvanlar çocukça bir sevinç veriyor görenlere. Erguvanlar bu gösterişli bayramlıklarını giyince İstanbul'un rengi ve neşesi oluyor. İstanbul erguvan rengine bürününce bu günlerin tadını çıkarmak lazım. Çünkü o kadar kısa sürüyor ki bu göz alıcı güzellik.
İstanbul'un bahardaki rengi erguvandır. Sadece boğaz sırtlarına değil, Ayasofya'nın duvarlarından surlara kadar rengini verir şehre. Fakat boğaz içine öyle çok yakışır ki, laleden sonra İstanbul'un sembol çiçeklerinden oluverir. Erguvan çiçekleri kısa süren renk cümbüşü ve ani, hüzünlü kayboluşuyla Boğaziçi'nin utangaç süsüdür. Ömrünün kısalığı erguvan hayranlığını ve sevdasını arttırır. Bir mevsim bile sürmez çiçeklerinin rengi. Kentin sokaklarından cami avlularına, oradan şiirlere, romanlara uzanır yolculuğu. Ve böylece bütün geçiciliğine inat, yıllarca, yüzyıllarca yaşar saltanatı dillerde, gönüllerde.